Hak olduğunu biliyorum ama inanmayacağım sana. Ya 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 öyle ya. Küfür kafası bu işte. Kafir kafa bu. Hakkı gördüğü halde temerrüt ediyor, inatlaşıyor. Öteki adam dedi, inanmam. Böyle böyle bahsettiğin gibi bir zat bulunsun, inanmam. Ve bütün bu alemi tek başına idare etsin, inanmam dedi. Arkadaşı cevaben dedi ki, bunu tanımazsak, lakayt kalsak menfaati hiç yok. Ama zararı pek çok. E diyelim ki gelin tanımayalım arkadaşlar, bu alemin sahibini tanımayalım. Menfaati var mı bize? Tanımamanın bir menfaati var mı? Görüyor musunuz ne kadar iman ne kadar kolay ve rahat, küfür ne kadar zor. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ya. Şimdi arkadaşı ne kadar güzel söylüyor. Vay benim canım üstadım. Bediüzzaman'a hayran olmamak mümkün değil. Bu nasıl bir ders ya? Ne kadar ikna edici değil mi arkadaşlar? Kafirin kaçamak yeri yok. Öyle kesmiş ki yolları. Onun için Bediüzzaman'ı dinleyen insanlar her gün geçtikçe artıyor. Artmıyorsa kusur bizdedir. Demek biz götüremiyoruz. Demek biz anlatamıyoruz. Demek biz hizmetlerin efendim heyecanını tam taşıyamıyoruz ki birçok insan bu hakikatlerden uzak kalabiliyor. Arkadaşı cevaben dedi ki bunu tanımazsak, lakayt kalsak menfaati hiç yok. Zararı olsa pek azimdir. Eğer tanımasına çalışsak meşakkati pek hafiftir. Meşakkat al, diyelim ki bu alemin sahibini tanıdık. Tanımanın bir meşakkati var mı? Var, var, var. Var ama hafif. Ha şimdi biz namaz kıldık. Şu anda namaz kıldık. Namaz kılmak nefsi emmarenin zoruna gidiyor mu arkadaşlar? Gidiyor. Ama biz o zoruna gitse de ona namaz kıldırıyoruz. Kıldırınca o da kurtuluyor. Biz de kurtuluyoruz ya. Hafifliyoruz, rahatlıyoruz Hasan Bey. Doğru mu kardeş? Nefsi emmareyi dinlesen o koca gövdesiyle sırtına binecek senin. Ya. Eğer tanımazsan, eğer tanımasına çalışsak meşakkati pek hafiftir. Oruç tutuyorsun, 70 faydası var. Namaz kılıyorsun, cennet oluyor evin, yurdun, hanen, memleketin. Elhamdülillah. Zekat veriyorsun, oh be, Rabbim sana şükürler olsun, beni veren el yaptın. Ne kadar insanın vicdanı rahatlıyor ya. Bir insanın imdadına koştun, çaresize çare oldun. Ne büyük keyiftir bunlar biliyor musunuz arkadaşlar? Meşakkat var, nefsi zor geliyor bazı şeyler ama hafif, arkasından da yine lezzet geliyor.
Onun için ona karşı lakayt kalmak hiç kârı akıl değildir. O serseri adam dedi, ben bütün rahatımı, keyfimi onu düşünmemekle görüyorum. Şimdi öyle diyorlar biliyor musunuz? Üstad o adamların cümlesini yakalamış. Sanki onlarla oturmuş kalkmış sanki. Oturmamış da. Allah'ın lütfu inayeti asrın doktoru ya arkadaşlar. Asrın doktoru olduğu için dertleri görmüş. İnsanın problemlerini görmüş. Ben bütün rahatımı, keyfimi onu düşünmemekle görüyorum. Hem böyle aklıma sığışmayan şeylerle uğraşmayacağım. Bütün bu işler tesadüfi ve karmakarışık işlerdir. Kendi kendine dönüyor, benim neme lazım diyor. Akıllı arkadaşı ona dedi. Kim diyor bunu? Ebu Bekir Sıddık ona diyor. O Ebu Bekir Sıddık sizlersiniz arkadaşlar. İnşallah Rabbimden bunu niyaz ediyorum. Allah'ım sana sığınıyorum ya Rabbi bu dersin hürmetine. Bu dersin sahibinin o tarifi mümkün olmayan ihlası hürmetine ya Rabbi bizi sıddıklarla beraber haşreyle ya Rabbi. Evet. Kendi kendine dönüyor. Benim neme lazım dedi. Akıllı arkadaş ona dedi. Senin bu temerrüdün, temerrüt ne demek? İnadın, evet. Senin bu temerrüdün beni de belki çokları da belaya atacaktır. Bir edepsizin yüzünden bazen olur ki bir memleket harap olur. Olur mu olmaz mı kardeşler? Vettekû fitneten la tusibennellezîne zalemû minkum hassa. Öyle bir beladan korkun ki o geldiği zaman sadece zalimleri götürmez. Masumlar da yanar, mazlumlar da yanar. Yanıyor zaten, görüyorsunuz. Mesela Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da, şurada, burada masumlar da yanıyor. Ama kimin yüzünden yanıyor? Zalimlerin yüzünden yanıyor. Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin yüzünden.